Dört bir yanı doğasıyla adeta bir cennet köşesi olan yerde yaşıyor ama kıymetini bilmiyoruz. Neden mi? İşte Keltepe yolu. Keltepe kışın olduğu kadar yazın da ilimizin ve hatta bölgemizin göz bebeği. Geniş bir seyir terası olarak her zaman ziyaretçilerini ağırlayan Keltepe yolları adeta çöplüğe dönmüş.
Sevgili izleyicilerimiz, şu anda Karabük'ten, yani Karabük Pirinçlik'ten Keltepe yol üzerinde Sipahiler mevkindeyiz. Almanya'dan arkadaşım dedi ki ya burada bir seyir yeri var galiba. Bir hem fotoğraf çekelim hem seyir yapalım ama durduğumuza pişman olduk. Şimdi müthiş bir, çok kötü bir kirlilik, her türlü pislik bu seyir bölgesine atmışlar yani şuraya. Yani insan hakikaten böyle utanıyor yani. Aşağılara doğru gidiyor, bu uçuruma doğru. Ne varsa buraya yüklemişler. Evet, böyle. Gel abicim bana doğru.
Gübre dahi direkt.
Yani. Ya buralar artık, burası bir turistik yer haline geldi. Yani Keltepe Kayak Merkezi Türkiye'nin 53. kayak merkezi oldu. Ve kayak merkezine giderken de burası bir manzara. Nasıl böyle Ege'de falan böyle Fethiye'ye şuraya buraya giderken zaman zaman böyle seyir bölgeleri vardır. Aynı bu seyir, burası da muhteşem bir seyir bölgesi. İnsanlar bu pisliği mi seyredecek Allah aşkına? Şu pisliği bir daha göster Ali'cim ya. Burayı mı şey yapacak?
Baksana molozlar falan.
Ha, her türlü şey.